Diziye Hande Soral geliyor ve dizinin seyri değişiyor. Daha önce Demir'in başka biriyle aşk yaşayacağını söylemiştik. Hande Soral diziye zengin bir ailenin Avrupa'da eğitim görmüş kızı olarak dahil olacak ve Demir ile aşk yaşamaya başlayacak. Müjgan intihara teşebbüs edecek ama bu sefer kurtarıldıktan sonra yine canına kıymaya çalışacak. Bu durum tekrarlanınca önce Çukurova basınında sonra da İstanbul gazetelerinde yer alacak. Ve İstanbul'un sayılı ruh doktorlarından biri Müjgan'ı görmek için Çukurova'ya gelecek. Gelmesinin sebebi ise o doktorun Müjgan'ın üniversiteden arkadaşı olması. Müjgan eski sınıf arkadaşı bu yakışıklı adamı karşısında görünce kendisini farklı duygular içinde bulacak. Züleyha artık gerçekten Yılmaz'la kaçmak zorunda çünkü hamile. Üstelik bebeğin babası da Yılmaz. Bu arada dizinin birkaç sene sonrasından devam edeceğini söyleyelim. Fekeli birkaç bölüm sonra ölecek ve diziden ayrılacak. Ölüm sebebi ise kalp krizi olarak kayıtlara geçecek ama gerçek sebebi zehirlenme olacak. Onu zehirleyense aslında Sevda'nın oğlu olan Fikret. Fekeli bütün servetini Yılmaz ve Fikret arasında bölüştürecek. Yılmaz, Fikret'ten şüphelenen tek kişi olarak ona düşman olacak. Siz Müjgan'ın durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Siz Müjgan'ın yerinde olsanız Yılmaz'la evli kalmaya devam eder miydiniz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.